Merhaba arkadaşlar, bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz altmış e, tarihleri arasındaki toplumcu şiire devam ediyoruz. E, bu şiirde arkadaşlar konuşma dili kullanılmıştır. Biraz daha duygusal söylemlerin yer verildiği bir şiirdir. Çünkü ne demiştik? Biz bir toplum şairi olarak toplumun duygu ve düşüncelerini dile getirmemiz gerekiyordu. Bu yüzden daha sade ve anlaşılır bir dil kullanıyoruz ve duygu ve düşüncelerimizi dile getiriyoruz aslında. Şiirde toplumsal bir duyuş sergilendi dedik. Şiir ideolojik bir araç olarak görülmüştür. Nazım Hikmet'in şiiri ve ideolojisinden etkilenilmiş bir şiirdir aslında. Nazım Hikmet de bildiğimiz üzere Mayakovski'den etkilendiği bir anlatı üzerine yazmıştı. Mayakovski'nin basamaklı bir şiir anlayışını benimsemiştik, göstermiştik bir önceki videomuzda da basamaklı şiirin şeklen nasıl olduğunu, serbest bir şiir kullanımını. Şiirlerde öyküleme anlatımı ile düz yazı özellikleri dikkat çeker. E, öyküleme anlatımın kullanılması aslında daha çok e, cümle içerisindeki duygu ve düşünceleri dile getirmek, daha çok anlatımı güçlendirmek için bundan faydalanıyoruz. Düz yazı biçiminde de aktarımı vardır. Bu dönem şiirlerinde atmosferini İkinci Dünya Savaşı oluşturuyor arkadaşlar. Bildiğimiz üzere biz bir şiiri, bir eseri incelerken dönemin zihniyetine göre değerlendirmeliyiz. Bu yüzden dönemin zihniyetine o dönemde bakmalıyız aslında. İkinci Dünya Savaşı'nda demiştik ki Türkiye girmemesi, girmemiş olmasına rağmen ekonomik buhranlara, ekonomik bunalımlarla bizim şiirimizde İkinci Dünya Savaşı'nda da yer veriliyor bu şekilde. O dönemin tek partili rejimi olan İsmet İnönü yönetimi etkili olmuştur. Ee, şairlerimize geçecek olursak Ahmet Arif bildiğiniz üzere ilk şiirlerini saf öz şiirle yazmıştır. Ee, daha çok bunun etkisinde bir şairdir. Nazım Hikmet'in etkisiyle de toplumcu gerçekçi şiir anlayışına yönelmiştir. E tabii ki bu dönemde şairler daha çok bir araya geldikleri için etkilendikleri akımlar değişiyor süreç içerisinde. Bu yüzden öncesinde arayış dönemi içerisinde oldukları için saf şiirle yazıp sonrasında toplumcu şiire yönelişliği vardır. Şiirlerinde Anadolu insanlarının problemlerini ve umutlarını, aslında onların hayattan ne beklediklerini, ne kadar zorluklarla neleri aslında ümit ettiklerini anlatıyor bize. Halk hikayesi, ağıt, masal, efsane gibi folklorik, yani folklor nedir? Halkı yansıtan, halkın anlatıldığı unsurlarla bize şiir yazıyor. Hasretinden prangalar eskittim en ünlü şairi zaten kendisini, şiiri kendisini bu şiirle zaten ismini duyuruyor ve Terk Etmedi Sevdan Beni güzel şiirlerindendir. Ve Rıfat Ilgaz, siz aslında bunu zaten Hababam sınıfı olarak biliyorsunuz, izlediniz de zaten.
Bunu hiç unutmuyoruz. Hababam Sınıfı Rıfat Ilgaz'a ait bir eserdir. Yoksul yaşamları mizahi bir dille, aslında mizahi yani gülmece bir dille bunları alaya alarak bizim bize eserleri yansıtmıştır. Edebiyatımız zaten mizah ve gülmece ustasıdır. Özellikle bin dokuz yüz kırklı yıllarda yoksulların yaşamlarını anlatmıştır bize. Bu e, şiiri temsil eder. Toplumcu, gerçekçi bir şiirdir. Sabahattin Ali burası çok önemli ve Aziz Nesin'le beraber, zaten Aziz Nesin de gülmece şairi aslında. Sabahattin Ali ve Aziz Nesin'le beraber Marko Paşa adlı bir dergiyi çıkarıyorlar arkadaşlar. Bu sorularda çıkıyor, bilginiz olsun. Bu dergiyi beraber çıkarıyorlar ve burada mizah yazıları yazıyorlar. En önemli eserlerinden olan Hababam Sınıfı başlangıçta tiyatro olarak yayımlanmıştır. Sonrasında zaten sergilenmiştir aslında. Eserleri, şiirlerine bakacak olursak Yarenlik Yaşadıkça, Üsküdar'da Sabah Oldu, bunlar şiirleri. Haba, Karartma Geceleri, e, Sarı Yazma romanları, Hababam Sınıfı da mizahi roman diye geçiyor aslında ve Pijamalılar sonrasında Hababam Sınıfı tiyatro olarak yayımlanıyor zaten. Mizahi hikayeleri de Don Kişot İstanbul'da. Don Kişot'u hemen eski bilgilerinizden hatırlayın. Cervantes'in yazmış olduğu ilk dünya edebiyatındaki ilk romandı biliyorsunuz. Ee, ve Ceyhun Atuf Kansu önceleri halk şiirinden etkilenen bir şair. Dedik ki şairler aslında zaten kendileri arayış sürecinde. Bu yüzden başta halk şiirinde etkilenerek yazıyor ama sonrasında tabii ki de kendisi de toplumcu şiire örnekler veriyor. bin dokuz yüz kırklı yıllarda da toplumcu şiire yansıtıyor aslında. Sonrasında serbest şiirler yazmaya başlıyor. Serbest şiirde ne dedik? Kafiye yok, redif yok. İstediği gibi yazabilir, uyağa da uyabilir ama ölçülü yazmak zorunda değildi. Şiirleri dışında makale, hikaye, deneme türünde de yazılar yazıyor ve en önemli eseri Dünyanın Bütün Çiçekleri, Bana Dünyanın Bütün Çiçeklerini Verin adlı bir eseri var, şiiri var. Okumanızı tavsiye ederim, çok güzel. Bu şiirleriyle sevilen bir e, yazarımız. Çocuk e, Çocuklar Gemisi şiiri, Bağ Bozumu Sofrası, Bağımsızlık Günü ve biz e, bizi ilgilendiren bir de Sakarya Meydan Savaşı'nı yazıyor <clears throat> Ceyhun Atuf Kansu arkadaşlar. Ve Can Yücel. E, Can Yücel de modern şiirimizin hiciv ustası. Hiciv neydi? Eleştiri. Biraz daha aslında politik yazma, yani dönemi eleştirme ya da bulunduğu süreci eleştirme gibi hiciv ustası aslında iğneleyici bir şekilde dokundurarak yazı yazıyor. Edebiyatımızın edepli bir şekilde olmadığını savunuyor. Yani biraz daha usturuplu yazılması gerektiğini söylüyor eserlerin. Dil kullanımında özgürlük düşüncesi hakim. Yani istediğim şeyi istediğim zaman yazabilirim savunuyor. Toplum, yine toplumcu bir şair. Şiirlerinde müstehcen ifadeler, küfür ve argolara yer veriyor. Biraz daha mizacı böyle.
Eğer Her Şey Sende Gizli, Kayıp Çocuk ve Hayatta Ben En Çok Babamı Sevdiğim şiirleriyle, özellikle Hayatta Ben En Çok Babamı Sevdiğim şiirleriyle tanınıyor aslında Can Yücel de. Ve Atilla İlhan, Cabbaroğlu Mehmet adlı şiiriyle tanınmıştır. Divan şiirinin ses özelliklerinden yararlanmıştır. Eserlerinde konuşma dili ve argoya yine o da yer veriyor. Argo biliyorsunuz ki sokak ağzı, yani biraz daha e, kaba bir söylem. E, sonrasında garip akımını Bobstinler diyerek küçümsüyor aslında. Şöyle ki e, her dönem bir önceki aslında bir oluşum bir öncekinin tepkisi olarak doğuyor. İşte garipçiler de kendisinden sonra e, ortaya çıkan bir grup olacak. Onları da bundan sonra işleyeceğiz. İkinci yeni akımını yozlaşma olarak görüyor ve bunlara karşı çıkıyor aslında. Zaten dedik ki hepsi bir öncekini yıkmak için oluşturulan topluluklar. Şiirlerinde kendine özgü bir imla oluşturuyor. Büyük harf ve noktalama işaretlerini kullanmıyor arkadaşlar Atilla İlhan. Şiirlerde bunu kesinlikle yapmıyor. Şiirlerine onları neden yazdığı ile ilgili bilgileri de ekliyor. Ee, mesela bu e, şey olarak kusurlu sayılır. Hani yazım olarak kusurlu sayılır ama o bunu bile isteye yapıyor aslında. Diye, e, duvar şiiri toplumcu gerçekçi anlayışla yazdığı en önemli şiirdir. Karşınıza çıkarsa mesela eserler e, şıklarda bunu verir. Duvar şiirini unutmuyorsunuz bu yüzden. Bazı şiirlerinde de modernleşen dünyada yalnız kalan insanı anlatıyor. Aslında topluluğun içindeki yalnız bireyleri anlatıyor. Eski şiir, halk şiiri ve batı şiirini sentezleyip, yani bunları bir araya getirerek yeni bir şiir oluşturuyor aslında. Bağımsızlık, eşitlik, halkçılık, özgürlük sorunlarını, modern insanın buhranlarını, onların yaşadığı bunalımlarını anlatıyor bize, dile getiriyor. Zaten toplumcu şiirde bu hiç unutmamamız gereken bir nüans. E, Romanlarında sinema tekniğini kullanıyor. Ali Kaptanoğlu adlı bir senaryosu da var arkadaşlar. Eserlerine bakacak olursak şiirlerinde Duvar, ki sizin çok gördüğünüz Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Tutku, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Elde Var Hüzün, Korkunun Krallığı, Ayrılmak Sevdaya Dahil, Kimi Sevsem Sensin şiirleri de bizim için önemli. Ee, Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Dersaadet'te Sabah Ezanları, e, Fena Halde Leman, Hoca Hanım Vay gibi romanları var. Ve Abbas Yolcu adında bir gezi yazısı var arkadaşlar. Koyu renkle yazılmış olan eserler hep karşınıza çıkacak eserler. O yüzden dikkat ediniz. Ve sorulara geçecek olursam şöyle genel bir tekrar yapalım. Toplumcu, gerçekçi ve saf şiirle ilgili bir bakalım isterim. Serbest nazım ve toplumcu şiir anlayışı bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk için aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Kalıplaşmış nazım biçimleri kullanılmıştır. Hayır, zaten cevap buydu. Direkt buradan başladık ama kalıplaşmış nazım biçimleri kullanılmamıştır. Zaten serbest olduğu için ne söylemiştik? Hemen şuradan da gösterelim. Nazım Hikmet'in özellikle Kerem gibi şiirinde Mayakovski'den etkilendiği basamaklı şiiri de aslında yazmıştı değil mi? Kalıp falan yok. İsteyen istediği gibi serbestçe yazıyor. Ölçü, kafiye istediği gibi yazıyor. Evet, politik bir içeriği vardı. Söylev üslubundan yararlanıyordu çünkü e, karşı tarafa bir şeyleri söylüyordu. Alıcıyı harekete geçirme işlevi vardı. Makine, hız, dinamizm anahtar kelimeleriydi. Neydi? İşçi ve işveren ve işçi sınıfını aslında anlatıyordu. Bu yüzden makineyi, hızı bunları kullanıyordu. E, hatta ne demişti? Çeliği eritmeye davet ediyorum sizi demişti değil mi? Toplum için sanat anlayışı söz konusuydu. Evet, o yüzden cevap A şıkkı, kalıplaşmış nazım biçimleri kullanılmamış, kullanılmıştır diyor. Yanlış, kullanılmamıştır arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıda verilenlerden hangisi diyor? Necip Fazıl Kısakürek'in şiir anlayışı ile örtüşmemektedir. Dikkat edin kelime köküne. Şiirlerde korku ve ruhsal bulantılara, burkuntulara dikkat çekiyor. Doğru. Evet, şiirlerinde bunlara yer veriyor. Bireyi ve toplumu sorgulayıcı bir söylemi var. Evet. Şekil bakımından kusursuzluğu aramış. Evet, saf şiir anlayışında değil mi Necip Fazıl? Mistik düşüncelere yer veriyor. Evet, ama arkadaşlar konu seçiminde geleneğe sıkı sıkıya bağlı değil Necip Fazıl. Ve geçtim üçüncü soruya. Hangisi yedi meşaleciler içinde yer almaz? Hemen bunu söylerken yedi meşalecileri hemen kenara yazın lütfen. Ezberleyin bunları. Kenan Hulusi Koray kesinlikle var. Hatta aralarındaki tek hikayeciydi biliyorsunuz. Cevdet Kudret Solok var. Muammer Lütfi Bahşi, Vasfi Mahir Kocatürk. Evet ama Osman Orhan Seyfi Orhon garipçi değil mi? Yedi Meşalecilerin arasında yok. Cevap C şıkkı o yüzden. Dördüncü sorumuz, aslen psikoloji profesörü olup şiirlerle de ilgilenen, şiirlerini Odalar ve Sofalar hemen bildiniz değil mi? Evet, Sabri Esat Siyavuşgil arkadaşlar. Odalar ve Sofalar deyince Sabri Esat Siyavuşgil unutmuyoruz. Ve geçtim. Beşinci sorumuz, Yedi Meşalecilerden Yaşar Nabi Nayır tarafından yay, e, yayımlanmaya başlayan Türk Edebiyat tarihinin en uzun soluklu dergisi hangisi? Tabii ki de Varlık Dergisi değil mi? Varlık Dergisi, Yedi Meşaleciler, Saf Şiir unutmuyoruz. Yedi Meşale topluluğunun hikayeyle uğraşan tek ismi az önce söyledim. Kenan Hulusi Koray aralarındaki tek hikayeci odur.
Ve yedinci sorumuz yine yedi meşale oluşumunda yer alıp ömrünün sonuna kadar şiirlerle uğraşmaya devam eden isim kim? Ziya Osman Saba değil mi? B şıkkı. Edebiyat tarihi alanında yaptığı çalışmalarla ünlenen, şiirlerini Tunç Sesleri, Geçmiş Zaman, Benim Bizim Türküler, Ergenekon adlı kitaplarıyla da toplayan kişi kimdir? Vasfi Mahir Kocatürk arkadaşlar. Benim sorularım bu kadardı. Lütfen sizler de e, konuyu bitiminde soruları çözmeyi unutmayın. Genel bir tekrar yapın. Bunun üzerine soru çözün. Çünkü bir sonraki e, gelen konumuz daha çok birikecek. E, dersimiz bu şekilde burada sonlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.